Arkadaşlar hepinize merhaba. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videomuzun konusu Snapchat'te fotoğraf kaydetme işlemini, yani galerinize fotoğraf kaydetme işlemini nasıl yapabilirsiniz ve kaydettiğiniz fotoğrafınızı telefonunuzda nasıl bulabilirsiniz, nerede bulabilirsiniz? Bununla alakalı olacak. Dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi bunun için Snapchat'e giriş yapıyoruz. Sol üstte sol üstte bir profil simgesi var kırmızı. Buna dokundum ve burada sağ üstte de ayarlar bölümü var. Buraya geliyorum. Aşağıya doğru sürüklediğimde anılar kısmı var. Kim sekmesinin altında anılar. Siz buraya girdiğinizde kaydet düğmesi diye bir şey göreceksiniz ve buna geldiğinizde sizde anılar şeklinde işaretli bir checkbox olacak. Bunu biz sadece film rulosu olarak değiştireceğiz. <coughs> Film rulosu olarak değiştirdikten sonra da sizlerle birlikte bir fotoğraf çekelim. Şöyle bir kumanda fotoğrafı çektik ve buna herhangi bir çıkartma ekleyelim. Türk bayrağı ekliyoruz. Ve şimdi bunu kaydetmek için sol altta indir butonu var. Buna dokundum. Kaydediliyor diyor. Ve kaydedildi. Şimdi peki nereye kaydedildi? Android telefonlarda eğer eski sürüm bir Android kullanıyorsanız galerinizdeki diğer bölümüne bakmanız gerekiyor. Ama yeni versiyonlarda e, zaten Snapchat adında bir klasör e, oluşturuluyor. Ve buna girdiğinizde burada çekilmiş fotoğrafları görebilirsiniz. Ama sizde Snapchat adında bir e, klasör yoksa da diğer klasöründen fotoğraflarınıza ulaşabilirsiniz. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ben bu video için dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.